Almanya'nın güneyinde Münih kenti yakınındaki Schrobenhausen beldesinde meydana gelen sel nedeniyle kırk üç yaşındaki Türk vatandaşı Asuman Özen hayatını kaybetti. Yetkililerden alınan bilgiye göre, Özen'in evinin bodrum katını su basması sonucu itfaiye su tahliye ve kurtarma çalışması yürüttü. Çalışmanın ardından Özen'in bodrum katında hayatını kaybettiği belirlendi. Schrobenhausen DİTİB Merkez Fatih Camii ve Kültür Merkezi Başkan Yardımcısı Aşır Özen'in eşi Asuman Özen için aynı camide düzenlenen cenaze merasimine, Özen'in ailesi ve yakınlarının yanı sıra Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi Kenan Kiraz, Münih Dini Danışma Kurulu Başkan Vekili Abdullah Gündalı, Güney Bavyera Eyalet Birliği Başkanı Mehmet Azal, Bölge Cami Derneklerinin din görevlileri ve dernek yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle Schrobenhausen cemaati katıldı. Yoğun katılımın olduğu cenaze töreninde duygusal anlar yaşandı. DİTİB Yönetim Kurulu üyesi Kenan Kiraz, Genel Başkan Doktor Muharrem Kuzey'in merhumenin eşi Başkan Yardımcısı Aşır Özen başta olmak üzere yakınlarına, dostlarına ve Schrobenhausen cemaatine başsağlığı dileklerini iletti. Asuman Özen'in cenaze namazını Münih Dini Danışma Kurulu Başkan Vekili Abdullah Gündalı kıldırdı. Gündalı, cenaze namazı öncesi başta kederli ailesi olmak üzere Schrobenhausen cemiyetine, cemaatine ve şehrine ve DİTİB teşkilatına başsağlığı dileklerini iletti. Cenaze namazının ardından Asuman Özen'in eşi Aşır Özen taziyeleri kabul etti. Merhumenin cenazesi memleketi Yozgat'ta aile kabristanlığına defnedilmek üzere nakledildi.